Biraz babadan kalma usullerimizin dışına çıkacağız.
Evet.
Yarınlığa bakacağız. Yarınlığa bakarsak çok kar ederler. Çünkü bu malın en önemli avantajı kışın satılması. Kışın olmayan mal yazın dört lira beş lira olan mal kışın on beş lira oluyor. Öyle alıyorlar. İstek var. Öyle olunca da çiftçimiz kazanıyor.
Evet. Evet. Yine biz sorularımıza devam edelim hocam. Ee, şimdi bir de e, yani merak edilen e, bir konu var. Şimdi drenaj suyu tekrar kullanılır mı? Kullanılırsa olumlu, olumsuz etkileri nelerdir?
Mehmet Bey, siz bu iş çalışmışsınız. Güzel sorular geliyor.
Evet.
Evet, güzel. Ha, şimdi bu iltifat gibi gelecek bir şey ama belli soruyu sorarken altyapıyı oluşturduğunuz zaman da çok rahat soru geliyor. Su önemli. Su çok önemli. En önce drenaj suyuna gelmeden şöyle kısa bir açıklama yapayım.
Evet.
Biz bundan altı ay sekiz ay önce veya bir sene önce kesin derdik ki bize gelenlere su analizi yaptırmayın.
Evet.
Ama küçücük bir çubuk vardır. Tuz miktarını ölçen. Bu tuz miktarını lütfen ölçün veya bir ziraat mühendisi arkadaşlarınıza rica edin. Tuz oranı bizde birin altında olması lazım. Eğer bir buçuk iki ise olmaz, bu yakar diyorduk çoğu şeyle.
Evet.
Ama sonradan bazı şeyler çıktı. Nedir çıkanlar? Bir tanesi suyun pH'ını düşüren bir cins çıktı. Güzel. pH'ını biz çok önemli diyor, asitle düşürüyoruz ama kirecini azaltan. Sonra yeni bir şey çıktı. Artık isim veya marka söylemiyorum. Suyun sertliğini sıfıra indiren. Şimdi su sertliği gayet rahat toparlanmış durumda. Drenaj derken en büyük tehlike su kalitesini düzeltmek için önceden ters ozmoz diye bir sistem yapılırdı. Suyun işe yaramayan miktarını dışarı atardık. Bu yaklaşık yüzde altmış su kaybına sebebiyet veriyor ki hiç cazip bir şey değil. Aynı suyu kullanmak çok tehlikeli. Ben de denedim bunu.
Ne gibi tehlikeler var hocam?
Ben denediğim için biliyorum. İlk başta bin altı yüz metrekare yaptım topraksı. Sonra beş bin metrekare ilave ettim. Yani bu karlı olmasa bu bir üç bin metrekare daha belli şey, öyle ilave ederek gidiyorum. Kendi şeyimle yaptım. Neden yaptım? E, imkanım varsa devletten almayayım, başkasının hakkını almayayım dedim. İmkan varsa yaptım. Diğer arkadaşlar yalnız onu söyleyeyim. Hemen konudan atlıyorum konudan konuya ama Ziraat Bankası'nın çok güzel kredileri var. Bu işi yapacak kişiler şartları oradan bankadan öğrenebilirlerse işi yapacak kişilere yedi senelik krediler. Bu yedi senelik kredi yaklaşık beş beş buçuk gibi bir faizle geliyor. İlk iki sene geri ödemesi, sonraki beş senede ödeniyor. İşi düzgün yapacak kişi için çok karlı ödemeler.
Muazzam diyorsunuz yani tavsiye edersiniz.
Muazzam. Kesin tavsiye ederim. Yani dürüstçe bu işi yapacaksanız bizdeki çiftçi kardeşimizlere hep onu söylüyorum.
Evet.
Ben insanımızı seviyorum. Çiftçimizi gerçekten seviyorum. Yapmamız gereken Kredi alıyorsan onu iş için kullanırsak biz bu işi beceririz. Düğün yaparsak, jip alırsak bu iş biraz zora gidiyor.
Evet.
Traktörümüz varsa bir taneyi kullanın. Bu benim kendi şeyim, nacizane. Öbür taraftaki suyu aldım, deneme yaptığım için. Kullandım, kalanı da toprakta kullanayım dedim. Tık, mantar başladı. Burada atılan yerlerde en küçük bir mantar, en küçük bir bakteri varsa hop diye öbür taraftaki tarlaya gidiyor. Tarlanın yarısı duman oluyor. Düzeltinceye kadar da akla karayı seçtim.
Yani drenaj suyu e, kullanıldığında mantarı hemen görüyorsunuz yani.
Görüyorsun. Onu yapabilmek için ancak dışarıda ayrı bir sistem kuracaksınız. İlaçlama ve filtre sistemi kurarsanız bir elli altmış tonluk şey o zaman kullanabilirsiniz. O zaman bir şey demem. O maliyeti göze alan zaten bunu yapar. O zaman su sarfiyatı çok rahat düşer. Onu yapabilme durumu da biraz çok azalır.
Tabii maliyetli iş yani. Evet.
Çok maliyetli. Çiftçimizin kazanacağı bir şey tam değil.
Evet. Hocam yine sorularımıza devam edelim. Şimdi e, tabii biz topraksız e, tarımla yapılan bir seradayız. Ama ve lakin sadece çilek yetişmiyor değil mi yani bu topraksız tarımda? Neler neler yetişiyor hocam böyle seralarda?
Çok şey diye yetişir. Hemen aklıma gelen biber olur. Domates çok yapılıyor. Zaten önce domatesle başlanıyor. Arkadan salatalık olur. Kornişon salatalık olur. Bir de değişik şeyle olur da marul olur. Ama esas domates çok yapılıyor zaten değil mi?
Domates e, evet çok yapılıyor bayağı.
Yani ama son zaman
Çiçek falan yapıyorlar galiba değil mi hocam yani?
olur.
Evet.
Çiçek tabii canım, kesme şey çok rahat olur da karlı şeylere döndükleri için şimdi son zamanlarda moda değil. Moda değil ama güzel bir şey. Son senenin iki ürünü var. Avokado o dışarıda. Bir de ejder meyvesi.
Evet.
Bunu devlet de destekliyor. Yarım dönüm, bir dönümlük yerlere destek de vermeye çalışıyor. Enteresan bir ürün. Arkadaşlar bunu incelerse bayağı cazip bir ürün olduğunu görecekler. Bilgi olarak ortaya söyledim.
Evet. Yani daha önce dediğimiz gibi değerli seyirciler, programın tekrarını e, Mehmet Arkan ile Köy Hasreti YouTube kanalımıza yükleyeceğiz. E, merak edilenleri yorum kısmına e, yazabilirsiniz. Tabii değerli hocam da e, de, yani cevaplandırmaya çalışır.
Bildiğimiz kadar.
Evet hocam, yine devam edelim. E, şimdi tabii yeni bir alan, yeni bir e, şey olduğundan dolayı, tarım teknolojisi olduğundan dolayı tabii merak edilenler de çok oluyor yani.
Evet. Çok oluyor, çok.
Evet, e, şimdi havalandırma sistemleri, e, sulama ve sıcaklıkla ilgili e, konuşacak olursak e, nasıl olacak?
Genelde başta tekrar tekrar söylüyorum. Çilek hassas bilgi. Hassas olduğu için iyi bakım gerektiriyor. İyi bakımda önemli şeylerden bir havalandırma çok önemli.
Evet.
Havalandırmada ilk sene hatta yaptım da daha sonra olmasa da olur dedim.
Üst havalandırmayı yapmadığımda yaşadığım sıkıntıyı başkaları yaşamasın diye söylüyorum.
Şimdi ben hemen o üst havalandırmayla ilgili şey yapayım. Hocam genelde yani eski tip e, seralarda e, havalandırmalar yan, yanlardan, ışıklandırma falan yanlardan oluyordu. E, son dönemde görüyoruz ki gerçekten o üst havalandırma yapılıyor. Bu üst havalandırma yapılmasının nedeni nedir?
Ee, çok yani net olarak ben de sonradan öğrendiğim için sıcak hava nereye çıkar? Yukarıya doğru çıkar.
Evet.
Biriktikçe aynı şey orada kalmaya başlıyor. Kışın soba da yanmaya başladı mı problem oluyor. Artı yağışlı havalarda nem birikiyor. Şey vardı, naylonları alırken antifog yani e, sislenme karşıtı naylonda alıyorsun ama bizim Türkiye'deki naylonlar genelde bu antifog sistemi beş altı ay dayandırıyor, hop diye gidiyor. Havalandırma olsa bu havalandırma olmuyor. Nem ve rutubet ilk seneler ilk sene bayılmıştım. Ne kadar güzel seram diye. Meğer bütün mantarı çeken şeylerden biri. Havalandırma nemi engelliyor, mantarı engelliyor. İlaçlandırma ve şeyi değiştirdiği gibi insan nasıl oksijeni çok rahat alıyorsa bitki de yandan ve yukarıdan havalandırmayı çok dengeli olarak çıkartabiliyor. Seralarımdan birinde mesela şeyler de vardı, fanlar. Bunlar da mesela bombuz arıları vardır, döllenmede tavsiye ederiz. Ama arıdan çok havalandırma yapma imkanınız varsa büyük sera, alan genişse beş bin on bin metrekarede kesinlikle hem polenleri dağıtır hem de havalandırmayı değiştirmeyi çok rahat sağlar. Onun için üst havalandırma lazım. Etraftaki düzenli ısıyı sağlamak lazım. Bir de bizim sonradan deneyerek burada kötü bir şekilde sonradan yaptığım yerdeki otlanmayı da önlemek lazım. İşçilikten kaçıyoruz ama yerden ot çıkıyor. Ot ne yaparmış? Ben de öğrendiğim için yapıyorum. Ot mantar, felaket var ve küllenme.
Ne yaparmış hocam?
E şimdi bunlar da en zararlı şeyler çileğe.
Evet.
Öğrendiğim için deniyorum, denediğimi söylüyorum.
Evet.
Aman siz bazı şeyleri yaparken alt örtüyü yapın. Ha, ister siyah yapın, ister beyaz yapın.
Ama örtüyü mutlaka yapın.
Örtüyü yapın, sizi işçilikten çok kurtaracak. Basit işçilik, çok işçilik. Eğer iki dönüm, üç dönüm yeriniz varsa örtüyü yaymanız lazım.
Evet.
Isıtma dediniz. Pardon, aklıma geldiğince anlatıyorum.
Evet, ısıtma.
Okuldan alışkanlık böyle anlatırım.
Evet.
Isıtma önemli. Çile, çilek için arkadaşlara sizlere şu şeyi söyleyeyim bildiğim kadarıyla. Çilek bitkisi eksi beşe kadar ölmüyor. Soğukta dayanıyor.
Yani bir dayanıklılık var diyorsun.
Var. Ama çileğin çalışması için on dört, on iki zor, on dört ile yirmi sekiz derecede çok iyi üretim yapmaya başlıyor. Döllenme yapıyor, genişliyor, çiçeklenme ve üretime geçiyor.
on ikide devam ediyor. on ikide aşağı döndük mü problem başlıyor.
Evet.
Çoğu arkadaş bunu yapmıyor. Bizim bölgemiz çok güzel. Eksi beş olmuyor. Eksi beşte örtü altı, örtü dışı beş derece fark oluyor en fazla dedik. Sıfırın altına da pek düşmediği için zarar görmüyor ama soğukta bire iki yaşadı mı iki gün ne oluyor? Stres diye bir şey vardır. O stres bronşit gibi.
Canlı canlı olduğundan dolayı strese giriyor değil mi?
Strese giriyor. O da en aşağı bir on on beş gün, biz gripten sonra nekate gireriz ya, hasta oluruz ya, kendimize geldikten sonra bir, bir hafta on gün kendimize geliriz. İşte bunun gibi. O on gün on beş gün çiçek duruyor. Yazık değil mi? Biz zaten kışın almaya çalışıyoruz. on beş gün kaybediyoruz. Üretim kaybediyor. Onun için eğer imkan varsa buralarda Ege bölgesinde senede toplam üç aylık zamanda on on beş gün yakıyorsunuz. Yaklaşık bir üç dönüm için harcayacağınız kömür altı yedi ton bir maliyet var ama karı çok.
Tabii sohbetlerimizde e, hani çekimlerden önceki sohbetlerde Aydın'da özellikle bir hemen hemen yirmi gün civarında e, işte ısıtma ile ilgili kömür yaktığınızı söylediniz.
Maksimum. Aynen Mehmet Bey.
Evet.
Aynen. Onun için kömür bu tarafta ama mesela arkadaşlar Sakarya'dan, e, Afyon'dan, Kütahya'dan, Simav'dan gelen Simav rahat, onu Simav'ın esas bazı bölgesi belediye jeotermalden müthiş bir ısıtma sağlıyor.
Evet.
Muhteşem bir şey. Ama geri kalan soğuk yerlerde, e, seralarda mutlaka bir ısıtma sistemi bizde de lazım.
Evet.
Ha, yapmazsa bilemem ama yapmayı tavsiye ederiz.
Bir de tabii e, sohbetimizin normalde başında sormamız gerekiyordu da. Şimdi e, ilk dikim e, hangi ayda oluyor?
Ha.
E, kaç ay sonra meyve vermeye başlıyor?
Bunda çok şeyleri var. Benim eşim diyor ki sen diyor ağzın durmuyor. Ne yapayım ben e, hocalıktan gelmeyeyim, seviyorum diyor. Ben insanı seviyorum.
Tabii.
İnsanlara belli şey. Bu işin amacı da yayılması. Ee, ilk dikim genelde Ağustos'ta deniyor ama Ağustos tavsiye etmiyorum. Sıcakta tam döllenme ve gelişme iyi olmuyor.
Evet.
Genelde Eylül on beşten sonra on on beşten itibaren havalar çok hafif sıcaktan kurtulacak. Bitki sıcaklığı.
Serinleyecek değil mi?
Yavaş yavaş çıkacak. İki ay içinde ürün veriyor. Burada gördüğünüz gibi. Ben geç yaptım bunu. Etraf
Yani e, bitkiyi Eylül'ün on beşinde diktiğimizde iki ay sonra e, bitki evet.
daha da önce alabiliyorsunuz. Şöyle diyeyim. Fideler için biraz bilgi vermem lazım.
Evet.
Ee, onu da atlayacağım. Fideler için son söyleyeyim. Aklıma gelince tutuyorum ama Mehmet Bey. Ee, Eylül'ün on beşinde verdiniz mi? Fide cinsine göre elli ila yetmiş beş gün arasında ürün almaya başlıyorsunuz.
Evet hocam. E, verimin düştüğünde bazı ziraat mühendislerin hormonsal e, tavsiyeler oluyormuş galiba, değil mi?
Evet. Tavsiye edilmez. Esas da G H üç bu maddeyi tavsiye ettiği gerçekten sıfır nokta bir miligram falan kullansanız zaten ziyanı yok. Ama bizim köylümüz artmadan yetmez diye bir düşüncedir. Alır bunu biraz daha fazla vereyim iyi olur der. Madde gider, duman eder, bitkiyi de şuyunda.
E, özellikle bu konuyu dikkat edilmesi gerekiyor.
Ama şimdi
Al- Altını çizmemiz lazım.
kesinlikle, kesinlikle. Genelde bu bir on beş yirmi günlük bir zayıflama sürecinden sonra dinlenmedir. Dinlenir bitki, tekrar başlar. Ne zaman başlar? Mart'ta başlar. Mart on beşte başlar. Başladıktan sonra tekrar bir üç ay, üç buçuk ay, Haziran'a kadar, Temmuz'a kadar üretim tıkır tıkır devam eder. Sıcakta yapmamız gereken mutlaka gölgeleme yapacağız. Bunun değişik şekilleri var. Yukarıdan beyaz tozla, yıkamayla, kendimiz örtüyle bunu herkes durumuna göre yapabilir. Şey için e, bir şey söyleyeyim. Fideler dedik. Genelde ben başladım beş sene boyunca fresh olursa çok iyi olur, fresh olursa şu olur diyorlar. Fresh demek taze demek. Sonradan iyice öğrendim ki tüm arkadaşlara, kardeşlere şunu söyleyeyim. Ben geç öğrendiğim için herkese anlatıyorum. Fresh ayrı bir cins değildir.
Evet, tavsiye ediyorum.
Fresh yeni yapılan, kökü iyi gelişmiş, sağlam fidedir. Bu fideyi düzgün yetiştirilmiş fide ise, sağlıklı fide ise fresh olduğundan yetmiş günlük, altmış beş günlük süreci size rahatlıkla kırk beş güne, elli güne çıkaracaktır. Şu anda burada kullanılan fresh'tir ama bir cinstir, Monterey diye bir cins. Önemli değil cinsi. Bu cinsi Ekim'in altı ila dokuz arası diktik. Yaklaşık kırk gün sonra, kırk gün sonra ürün almaya başladık. Az oluyor. Şimdi şimdi yeni şekle geliyor. Ha, değişik şeyler derler ki frigo derler. Efendime söyleyeyim, e, donmuş şeylerden. Değişik şekilleri var. Ama fresh, iyi bakılmış, gelişmiş. Herkes ne derse desin. Bütün Atça bölgesi de onu öyle biliyor. Ayrı bir cins değildir. Daha önce söylerken cinslerde onu atladım. Bizim bölgemizde bu kullanılıyor ama mesela soğuk bölgelerde kullanılan daha başka cinsler var. Bu Monterey kullanılabilir. En çok kullanılan Türkiye'de nasıl Rubigen topraktaysa Sabrina ve Festival genel olarak burada kullanılıyorsa Albion'dur. Albion yaza doğru giden, soğuk alanlarda kışın değil yazın üretimi yapılacak yerlerde arkadaşların kullanacağı şeylerdir.
Evet.
Bu kadar çok şey söyledim herhalde. Böyle danışmanlık olmaz yani. Danışman demek dostlara, arkadaşlara danışmanlık. Bildiğin şeyi anlatacaksın. Benim bildiğim şey yok. Bilgi paylaşıldıkça yarar, işe yarar.
Bir de hocam şimdi e, dikilen fideler her sene tekrarlanıyor mu yoksa belirli bir sene gidiyor mu?
Bunda her sene tekrarlanıyor. Ama Gene deneme yapıyoruz. <laughs> Ben denemeyle yapıp. Şu ana kadar avantajı şu. Her sene yapılan ürün bir dahaki sene tek aynı ürünü veriyorsak gayet iyi. Şimdiye kadar yaptığımda tam aynı şeyi alamadım ama aynı beslenme oldu. Şimdi ayrı bir bölgede, Silifke'de ortak çalıştığımız bir arkadaşımla ikinci sene topraksıza aynı ürünü ektik. Bakalım sonuç olarak orana bakacağız. Eğer ikinci sene alınan üründe birinci sene yüz birim aldık. İkinci sene seksen seksen beş alırsak e, o işçilik maliyetlerinden kurtulduğumuz için onu tercih ederiz. Ama birinci sene yüz gram farz edin, yüz birim aldığımız şeyden ikinci sene elli birim alıyorsak o zaman bir daha aynısını ekeceğiz. Bu sene denemedeyiz. Ben bunu ancak sene sonunda size söyleyebilirim.
Evet.
Şimdi net şeyi bilemiyorum.
Seneye tekrar bir program çektiğimizde bunun net e, ifadesini söylersiniz.
Herkes hay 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 hay.
Yani fideleri e, her yıl değiştirmenin e, evet.
Şu anda bütün dünyada kullanılan sistem bu. Ama tamam, bütün dünyada şimdiye kadar kullanılıyor diye hep de yapmak gerekmiyor. Ha, kişiler biz de deneyerek kendiniz de fide üretimini yapıyorsunuz, öğreniyorsunuz ama başta çok maliyetli oluyor.
Evet.
Oo, çok maliyetli.
Peki kendi fidenizi üretebiliyor musunuz şu an?
E, bizim kendi kendi fidemizi üretmek için ayrı bir alanımız var.
Evet.
Yapıyoruz. O bayağı da verimli oluyor. Ama tabii fide satışı yok. Ancak mesela tanıdığım dostlara falan verebiliyorsun. Onun dışında yapılmıyor. Ama iyi bir ürün elde ediliyor. Elde edilen ürün de kaliteli bir ürün oluyor. Kısa zamanda çıkabiliyor. O yüzden ee, bu da öğretiliyor zaten. Denemeyle öğreniliyor. Ama yalnız ben de üç dört senede öğrendim. İlk seneler çok zarar ettim. Şöyle diyeyim. O sene elli kuruşa, kırk kuruşa satılan şeyi seksen kuruşa, doksan kuruşa mal ettim. İkinci sene bir daha bir daha. Şimdi artık yetmiş kuruşa, seksen kuruş satılan şeyi kırk kuruş, elli kuruşa kendim mal etmeyi öğrendim. O yüzden avantajlıyız. Doğru. Herkes de bunu yapıyor. Ama
Şimdi artık hani programımızı şöyle toparlayacak olursak. Şimdi dediniz ya ben emekliyim ama üretime devam ettim. Özellikle genç nesili, genç çiftçileri eee, topraksız tarımla eee, nasıl tavsiye eder misiniz? Veya işte eee, onlarla ilgili neler söylersiniz?
ya bir kere bu her zaman Atatürk'ün söylediği şey. Biz geleceğimizi gençlere emanet ettik. Bizim görevimiz ancak yaptığımız bilgimizi ortaya koymak, masadan alabilecek olan alıp onu daha iyiye götürmesi. Bu vizyonu olan, geleceğe bakabilen, bilhassa gençlerin kesinlikle yapması gereken bir şey.
Yatırımdır, uzun vadelidir ama bunu yaptıktan sonra kar etmeyi, uzun vadeli kar, ihracat, dışarıya dönüş, artık küreselleşme, ticaret, e-trade, bazı şeyler değişti. Her şey dünya üzerinden satılıyor. Kendi bölgemizi satalım ama birleşip akıllıca. Yani bazı korkutucu şeyler gibi hemen tık diye kazanayım kaçayım değil. Beraber yapalım, düzgünce yapalım, el ele yapalım, sırt sırta yapalım derlerse gençler, bu gibi ürünler bizi gelecekte bayağı iyi yerlere taşır.
Başarı kaçınılmaz diyorsunuz yani.
Kesinlikle. Ya bu işte bası, sabır ve de devamlılık. Yani başarı.
Evet hocam, eee, çok teşekkür ederiz. Keyifli bir sohbet oldu. Güzel bir pro- e, program oldu. Tabii değerli seyircilerimiz de eee, inşallah hoşlarına gitmiştir. Eee, çok keyif aldık. Çok teşekkür ederim.
Mehmet Beyciğim, ben çok keyif aldım. Çok teşekkür ederim. Bana bu fırsatı verdiğiniz için sizlere. Yaptığınız programın değeri bence çok fazla. Çünkü emek istiyor. Bana gel, gelip sorduğunuz şeyler de önceden hazırlanmış şeyler değil. Sizin hazırlandığınız şeyler. O yüzden bilerek gelen sorulara ben size ayrıca programımız için de teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımdan, kardeşlerimden bilebildiğim kadarıyla sorulan ne olursa zevkle cevap vermeye hazırım vasıtanızla.
Çok teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, ayrılıklar zordur. Bir o kadar da hasret taşır. Bu hafta bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya yeni yerlerde, yeni köylerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.